İyi açıldı saçın biliyor musun?
Gerçekten.
Çok iyi değil mi?
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ciddi misin abi?
Ne var?
He?
Ne oldu oğlum? Daha dur, daha açılmadı. Yavaş yavaş Icardi'ye benzeyecek. Ama şu an...
Allah çarpsın bir dakika.
<laughs> Ne?
Abi niye böyle bir renk yaptın harbiden?
Nasıl böyle bir renk yaptım?
Ya hadi ya, ben vallahi billahi şey yapmak istiyorum.
Oğlum bildiğin...
He?
Ne renk saç?
Gri.
Ya hadi oradan. Vallahi ben, vallahi ben umut değilim abi. Yemin ediyorum ben bunu yemem. Saçım yeşil abi benim şu an.
Oğlum
<laughs> Ya hadi oradan. Delireceğim.
gri saçın şu an gri zaten. Yakın bak.
Abi nasıl gri şu an saçım benim? Ya hadi ya, vallahi kafayı yemek üzereyim şu an.
Oğlum bu insanlar renk körü olmuş ha. Bildiğin gri.
Beyaza kaçık gri işte.
Allah belamı versin, yalan söylesem çocuğum haberim yok benim, şu an kafayı yiyeceğim abi, ciddi mi diyorsun?
Bildiğin açık gri ya. Oğlum bildiğin gri, sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Abi ben yepyeşilim şu an, Sonic'e benzedim.
Oğlum ne yeşili bu, yeşil mi?
Gri abi.
Gri abi, gri gri.
Nasıl bir anda yeşil oldum ben bunu böyle?
Yeşil değil ki abi, gri zaten.
Abi bence sen de açıcı kafa yapmış.
Oğlum gri zaten saçın. Git bakkalı çağır.
Ya hayır hayır istemiyorum. Vallahi bak yalan söylüyor bakkal.
Sarı abi sarı.
Ben biliyorum o bakkalı.
Hayır.
Ben bakkal istemiyorum ben.
Koş. Bu saç ne renk abi?
Gri. Benimki gibi.
Abi nasıl şimdi benim kafam yeşil değil mi?
Hayır, gri.
<laughs>
Teşekkürler abi. Ne renk bu saç?
Gri.
Bu saç bildiğin gri yani. Farklı bir renk değil.
Vallahi beni gri yapar.
Yoldan birisini çevireyim istersen.
İstemiyorum. Ben inanmıyorum.
Yoldan birisini çevir. Bak yol, yol, yolda kimse yok.
Ben inanmıyorum. Vallahi is- Aa! Bu gri'nin hangi tonu yani abi?
Gel. Ne renk bu?
Green elli tonu mu?
Gri.
Bu saç ne renk abi? Lütfen gelir misin?
Gri.
Ya kanka.
Ali bakar mısın?
Bariz gri.
Gel gel. Gel gel gel.
Bariz gri bir de.
Bariz gri
Anladın mı?
Gel.
yani.
Hani şey gri de değil.
Ne renk bu?
Bariz gri.
Bariz gri. Siz hepiniz renk körüsünüz ha. Birisi pembe der, birisi gri der. Bu saç bildiğin gri. Ara Umutcan, ara. Ne renk bu saç?
Kanka bu saç gri. Ya s*** git ya.
Oğlum bu yeşil değil. Sen iyi misin ya?
Allahümme salli ala Seyyidina Muhammedin ve ala ali Seyyidina Muhammed.
Yansımayı diyorsan o geçecek. Yansıma var şu an saçta.
Bayağı yansıyor galiba.
Bu yansıma bizim spotlardan da kaynaklı. Dışarıda böyle gözükmeyecek mesela. Mutlusun değil mi?
Çok mutluyum.
Mutlusun.
Vallahi.
Tamam. Bu gri mi?
Sen gri.
Bitti.
Evet gri.
Tamam gri.
Abi sakallarımı keser misin?
Tamam keseceğim. Bu saç gri mi?
Evet.
Gri.
Vallahi teşekkür ederim. Vallahi böyle de çıkacağım şimdi, gidiyorum.
Bir arada psikolojik tedavi al. İnsanların söylediğine inan.
Tamam abi. Tamam.
Kendine inanmadığın kadar insanlara inan. Ve bana güven. Ben senin için varım. Unutma. Sen varsan biz varız. İlk önce kendini sev. Sakın da git başka bir yerde kestir.
Hayır ya.
Beğenmiyorsun benim yaptığım işi çünkü.
Tam beğendim beğendim.
Hadi.
Vallahi beğendim. Vallahi beğendim. Tamam. Vallahi beğendim.